Merhaba, seninle bir oyun oynayacağız. Hazır mısın? Benim söylediğimi söylersen ölersin. Şimdi aklından bir tane isim geçir. Eğer seçtiğin isim Eymense kaybettin dostum. Ama eğer kanalıma abone olursan bir şans daha alabilirsin. Bir tane il düşün. Eğer Ankara'yı seçtiysen kaybettin. Ama bu videoya like atarsan bir şansın daha olur. Desteklerini bekliyorum. Şimdi aklından bir tane oyun düşün. Eğer Brawl Stars dediysen kaybettin. Ama eğer bildirimleri açarsan bir şans daha hak edersin. Bir tane renk söyle. Eğer seçtiğin renk mavi ise kaybettin. Şimdi ise ne yapacağız biliyor musun? En zor bölüme geldik. En sevdiğin yemek ya da aklından geçirdiğin bir yemeği söyle. Eğer aklından geçirdiğin yemek pizzaysa kaybettin. Olsun, sağlık olsun. Eğlendiysen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.